Hocam burada da şurayı soracaktım hocam. Bir saniye. Bunu saatlikte takip ettim. Şimdi hocam burada dip şurası hocam.
Evet. Tamam. Market kırmış.
Aynen burada marketi kırdı hocam. Sert geri çekilme yaptı. Şuradan hani satış girecektim. Çünkü mesela şunu da hani mesela burada net bir kırılım, mesela şurada kapanışta da yapmış.
Var var. Evet.
O yüzden dedim hani şu kırılımda değil de hani artık bu ya aşağıya hocam şuradan dolayı. Hani buraya kadar geri çekildi.
Tamam. Tamam.
Sonuçta en uygun nokta burası, tepeye yakın olduğu için hani şuradan satış girmem mi mantıklıydı yoksa şurayı beklemeli miydim, onu soracaktım hocam.
Tamam. Şimdi bak. Dikkatli izle. Mal kırıldı. Şurada.
Hı hı. Evet hocam.
Kendin dedin. Biz maksimum düzeltmeyi nereye bekliyoruz?
Tepeye hocam. Üstteki, üstteki tepeye hocam.
Soruyorum. He? Şuraya değil mi? Bak mal kırıldı.
Evet hocam. Oraya.
Maksimum düzeltmeyi bekliyoruz. Şimdi dikkat et.
Hı hı.
Burada ben size o kadar market yapısı diyorum ama burada bir market kırılmış. Şöyle.
Hı hı.
Değil mi?
Evet hocam.
Herkesin kafası karıştığı nokta. Şimdi burada senin dikkat edeceğin husus şu.
Aha,
Sana zahmet buraya bir yakınlaşır mısın? Sadece şu alan ama.
tamamdır hocam. Alt vadeye ineyim mi hocam 5 dakikada falan?
Yok yok, alt değil mi? Orayı detaylı bir şekilde yanaş. Burası önemli çünkü. İlk orayı göstermem lazım.
Bir saniye hocam.
Heh, yaklaş yaklaş yaklaş. Şimdi dün anlattığımız olayda ne dedik? Bakın. Öncelikle şunu unutmayın. Burada bir market kırılımı var. Kırıldı yani.
Hı.
Düzeltmeye çıkıyor. Şimdi burada da şurada gelen trendi kırmış. Haksız mıyım? Şurada.
Evet.
Birinci dip, ikinci dip, mal kırılmış.
Hı hı.
Şimdi senin burada dikkat etmen gereken iki husus var. Birinci husus şu. Bu mal imbalans noktasını tamamlamış değil mi? Neden? Bu sonuçta bak şöyle bir diple geliyor.
Evet.
Bak birinci dip, ikinci dip ve bu diple beraber yatay bant yapmış değil mi? Maksimum çıkış yerine çıkmış.
Hı hı.
Haksız mıyım?
Evet hocam.
Heh. Sen burada dönüş bekliyorsun işleme girmek için. İşleme burada girebilirsin. Ama bir durum var. Biz bu fiyatın ana hatta baktığımızda yukarı doğru geliyordu ya.
Hı hı.
Belki de bu dibi fake hareket yaptığını düşüncesini sokman lazım aklına. Belki bu buradan gelip böyle dönecek diye. Anladın mı?
Evet, onu düşündüm hocam.
İstedim. Onu düşünerekten hareket edeceksin.
Hı hı.
Yani burada evet satış girebilirsin.
Hı
Satış girmen doğru. Ama bunun buradan aşağı gideceğini nasıl anlayacaksın? Şimdi bu buradan devam etti.
hı.
Biz ne dedik? Her zaman dedik bir tepeye düzeltme bekliyoruz dedik. Doğru mudur?
Evet hocam.
Tepenin yanında biz ne arıyorduk? Yatay bant aramıyor muyduk?
Evet.
Şimdi bu tepenin yanındaki yatay bant aralığı birazdan alt zaman aralığına alınca göreceğiz. Şu ikisinin arası. Şurayı sana zahmet ikisini bir bölge olarak çizer misin? Dikdörtgen içerisine alır mısın?
Tabii ki.
Şu alan değil mi hocam?
Spike'tan. Şu spike'tan şu spike'a kadar. Bak amaç ne? Tepenin yanındaki yatay bandı alacağız buraya. Evet. Şimdi alt zaman aralığına in.
Hı hı.
Biraz küçült görürler herhalde. Heh, tamam, gel oraya.
Başını da buldum tamam.
Oldu, geldi mi? Biraz küçültürsen.
Tamamdır hocam.
Heh. Şimdi biraz küçült. Evet. Tamam. Sağa doğru yanaş. Evet. Şimdi bak. Tepe burasıydı değil mi? Buraya düzeltme bekliyorduk.
Evet hocam.
Biraz sağa doğru gel şimdi. Bak şu çizdiğimiz gövde bak neresiydi biliyor musun? Tam şurasıydı. Şuranın içerisine girdiğini gördüğün anda satışı devam ettireceksin. Oldu mu?
Şu alanın içine girdiğinden dolayı hocam.
Evet. Aynen öyle. Çünkü bu mal dönerse breakout diyorduk ki iki deyim alanı diye.
Hı hı.
1, 2, 3 deyim alanı.
Hı hı.
Döneceksin, buradan destek alıp dönüp yukarı gidecekti zaten bu.
Hmm. Onun içine girdiği için artık oldu hocam.
Oldu mu şimdi?
Evet hocam, anladım.
Diğer arkadaşlar sizler için yatmayan var mı hakkına?
Şimdi deyim alanından sonra satışa devam edecek. Ben orayı tam anlayamadım. Kusura bakma.
Tamam. Şimdi onu canlı canlı göstereceğim. Başka anlamayan?
Hocam büyük zaman diliminde tekrar anlatsanız bunu.
Tamam. Şimdi ben ilk önce bir çizim canlı canlı arkasından konuşalım. Abi Turgay Bey saatlik yapar mısın?
Buyurun. Saatlik yapayım hocam.
İlk böyle dur abi. İlk bir boş, bunun üstüne şu boş alanı bana yarat, tamam. Şimdi dinleyin. Bir market kırılımı var dedik değil mi? Şöyle geldi, market kırıldı. Market burada kırıldı. Biz bu marketin yanında ne bekliyorduk? Bir yatay bant aralığı beklemiyor muyduk şöyle?
Hı hı.
Şimdi bu ama ne yaptı? Bu yatay bant aralığı K ile almayıp bak şöyle bir yatay bant üzerine şöyle hareketler yapmış. Böyle inmiş. Gelmiş böyle gitmiş. Doğru mudur? Bir market kırılımı yapmış burada. Şimdi aklınıza şu geliyor. Yahu bu burada marketini kırdı. Aşağı yönlü. Bu niye böyle terse gitti? Burada da market kırıldı. Siz işte burada bu yapılarda bak bu aşağı doğru aşağıdan geliyor bu trend. Bu yapılarda sizin dikkat edeceğiniz husus şu. Bu mal sizin dediğiniz gibi burada market yapıyı üste kırdı ya. Maksimum düzeltme alanı burası değil mi? Şuradaki düşüş trendini başlattı diye.
Ama burada da düşen üçgeninde marketi kırıldı. Şimdi ne tarafa gideceği belli değil ondan dolayı. Ama ağırlıklı olarak aşağı doğru market kırıldığı için aşağıda gidebilir. Araftayız yani. Siz tabii ki de burada satış gireceksiniz. Alt zaman aralığında market kırıldığını gördüğünüzde. Ama dikkat edeceğiniz bir husus var. O husus da şu. Biz her zaman yükseliş trendinde ne bekliyorduk? Şu tepeye gelsin, tepeden dönsün, mal alalım diyorduk. Yine tepe bekleyeceksiniz. Bu tepe buraya gelecek. Bu tepenin olduğu yerde, yani sonuçta bu tepe neyle kırılıyordu? Bir yatay bantla kırılıyor burada. Bu yatay bandın olduğu yerden dönüş görürseniz bu trend yukarı gitmek istiyor olabilir. Ama bu yatay bandın altına atarsa satışa gidecek, aşağılardaki uygun talep alanları belirleyerekten o satışı almalısınız. Oldu mu şimdi?
Oldu. Şu an grafik üstünde bize gösteriyor.
Tamam. Buraya kadar hemfikiriz değil mi? Tamam. Şimdi bir de açar mısın Turgay Bey orayı?
Tabii ki hocam.
Bunlar da işte marketin incelikleri bak. İki tane tepe ara. Bir, iki. Mal burada kırıldı, değil mi? Alt zaman aralığında da gözüküyordu zaten.
Hı hı.
Mal kırıldıktan sonra dikkat edin. Yapı ne yapmış? İkili dip yapmış, değil mi? Fake olan ikili diplerden marketi kırmış.
Hocam yani burada aslında normal gelmesi gereken yere zaten gelmemiş mi fiyat?
Evet.
Yani şurada Quasimodo seviyesine zaten gelmiş.
Evet, Quasimodo seviyesinde ama bazen burada,
Tamam, buradan aşağı doğru inmesi zaten kuvvetle muhtemel değil mi? Yani bu şekilde
ama burada da bir market kırmış abi. Burada trendle beraber markete giren insanlar da var. Yukarıya long.
şurayı mı, yani şurayı mı diyorsun yani?
Evet abi, şu çizgi.
Şu alttaki marketi diyorsun yani şuru.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle abi. Neden biliyor musun? Burada sadece sıradan teknik analiz yapan insanların avlama metodudur bu. Bak şurada çek, trende gelir burası. Buradaki trende geldim, siz burada patates olmaz mısınız? Dikkatli bakın. Bak.
Hani şey diyorsun yani bu zaten yükselişte diyorsun. Şeyde trendi de kırmadı.
Evet.
Trendten destek alıp yukarı gitti. Bu tepeyi aşacak diyor o zaman mantık olarak.
Evet.
Şuraya çıkacak.
Herkes böyle düşünmez mi? Bak burada trend çektim. Buradaki trende göre burada market kırıldı diye dönüşünde işlem almaz mısınız siz?
Evet.
Haksız mıyım? Farklı düşünen var mı? İşte bak bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Bu
Tabii şimdi biz böyle görünce buradan aşağı indi ya yani aşağı buradan aşağı düşeceğini öngörüyoruz.
evet. Aynen, aynen öyle abi.
Gördüğümüz için söylüyoruz tabii.
Şimdi bak burada market kırıldığı için tabii ki de buradan bu böyle gidebilirdi. İşte bak bunun önüne geçmeye çalışıyoruz biz. Biz ne diyoruz? Diyoruz ki bu marketi burada kırdı. Ama burada da kırılım var.
Şimdi Arap'ta yani nereye gideceğini bilmiyoruz. Ama bizim bildiğimiz bir durum var. Sert imbalans da aşağıymış. Yani sert satış yemiş aşağı yönlü. Mumlar uzun uzun. Arka arkaya aynı renkler gelmiş yani. Demek ki bu tepeye geldi mi dönüş görürsek satış girebiliriz. Bu satışı girdik. Ama dikkat edeceğimiz husus ne dedik? Bir yer var. Anlatırken şunu dedik. Şu tepeyi düzeltmeye gelir dedik. İşlem alırsak. Bak şurası tepe. Tepeyi düzeltmeye geldi. Alt zaman alanında bu tepeyi yatay bantta kırmıştır. Az önce 5 dakikalıkta gösterdik ya.
Hı hı.
Kırılım gelmeden önce yatay bant yapar, yukarı gider. Düzeltmeyi buraya yapar. Bu yatay bandın altına attığını gördüğünüz anda artık aşağıda uygun alan neresiyse oraya kadar beklemek zorundasınız satış olarak. Oldu mu şimdi?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Yatay bandın altına atacak ama arada kalması kalmayacak değil mi?
Evet. Kesinlikle. Altına attı mı gireceksiniz. Oldu mu?
Tamam.
Var mı sıkıntısı olan? Derin Bey? En çok sizin avlandığınız nokta bu. <laughs> Mikrofonunuz kapalı.
Hocam ben şimdi girdim, hiç görmedim.
Tamam, bir daha anlatayım.
Şu an girdim daha.
Tamam, son kez bir daha anlatayım bunu. Herkesin aklına yatsın. Şimdi burada da market kırılmış. Burada da market kırılmış. Şu alttan baktığınızda bir trend içerisinde duruyor aslında. Şurada market kırıldığı için. Herkes burada longa giriyor. Longa girerken ne yapıyor? Düzeltmeye geldi diyor. Buraya breakout olarak görüyoruz. Yani iki deyim alanı. İki deyim alanı olduğumuz yer olarak gördüğümüz için bu buradan yukarıya gidecek diye düşünenler de var. Yani buraya limit emir atıyorlar. Limit emir dediğimiz direkt adam oradan işlem alıyor ya da oraya direkt emir veriyor oradan mal alsın diye. Sıradan teknik analizciler için bu yapılıyor. Sıradan teknik analizciler burada aşağı giderken patates oluyor. Sizin işte bunu dikkat etmeniz gereken husus şuydu. Siz tabii ki de burada mal kırıldığı için buradan satış gireceksiniz. Maksimum düzeltme burası zaten. Burada dönüş gördüğünüz alt zaman aralığında işleme girdiniz. Şu dediğimiz tepenin yanındaki yatay bant kırılırsa aşağıya, bak burada sert mumla kırılmış. Turgay Bey oraya yaklaşabilir misin şuradaki inişe? Heh. Bak şurada sert mumla kırılmış. Bu bile sert olmuş yani. Sert de kırıldığı için düzeltmesinden işlem almalısınız. Nereye kadar? Aynı şuradaki bak bu yükseliş trendi olduğu için bir önceki tepenin bulunduğu alana kadar orayı temizleyecektir. Bak zaten öyle yapmış. Şu alana kadar çizemedim ama tam şu alana kadar vermiş.
Evet hocam. Hadi beyim.
Tertemiz.